Mutluluğu ya da mutsuzluğu yasaklayabilir misiniz? Neşelenmeyi ya da üzünlenmeyi, acıyı, sevinci. Yası, hasreti, öfkeyi, coşkuyu, umudu, yasalarla, yasaklarla, valilik kararlarıyla yok edebilir, ortadan kaldırabilir misiniz? İşte bu yüzden sanatı da, müziği de yasaklayamazsınız. Olsa olsa bir konseri, bir sanat yapıtını ya da etkinliğini yasaklarsınız. Ve böylece sanata, müziğe, şarkılara, türkülere, stranlara engel olacağınızı zannedersiniz. Yanılırsınız. Tarih yanılgılarla dolu. Yanılanlar yok olup gitti. Yasakladıklarını zannettikleri türküler bin yıldır dillerde. Müziğe saldırı tümden insanlığın ruhuna saldırıdır. İki senedir pandemi tedbirleri gerekçe gösterilerek müzisyenlere yönelik yasaklar ve kısıtlamalar sektörde faaliyet gösteren birçok müzisyeni derin bir yoksulluğa mahkum etti. Sanatından başka geçim kaynağı olmayan, enstrümanlarını satmak zorunda kalan, Müzikle, sanatla hiç ilgisi olmayan işlerle hayatta kalmaya çalışan binlerce müziğinin sorunları, çığlıkları, yazık ki bu yasakları koyanların vicdanına ulaşamadı. Tüm bunlar yetmezmiş gibi, şimdi de peş peşe gelen konser yasaklarıyla iktidarın sanat ve sanatçılar üzerindeki giderek artan baskıları son bir ayda başka bir boyuta geçti. Bu yasaklara gerekçe olarak kamu güvenliği, toplumun ahlaki değerleri gibi ucu açık ifadeler kullanılıyor. Bu kararların ardında talimatı ve altında imzası olanlara seslenmek istiyoruz. Bu uydurma gerekçelerin neyi perdelemek için kullanıldığını siz de biliyorsunuz, bizler de biliyoruz. Kendi yaşam anlayışınızı bütün topluma dayatmaya çalışıyorsunuz. Bir konser yasaklandığında sadece müzisyenlerin değil, o müziğin tüm dinleyenlerinin de cezalandırıldığını en az siz de bizim kadar biliyorsunuz. Bu kadarla da kalmıyor. Menajerleri, organizatörleri, ses ve ışık teknisyenleri. Doğrudan ya da dolaylı olarak sektörden geçinen herkesi aileleriyle birlikte cezalandırmış, sofralarındaki ekmeği almış oluyor.